Merhaba sevgili Aslan Burcu ve yükselen Burcu Aslan Burcu olanlar, Ay Burcu Aslan Burcu olanlar. Şimdi sizlerin, evet burada su kavanozum kalmış ve ben de farkında değilim. Evet, cam kavanoza koyuyorum Sebil'den ve öyle içiyorum. Hemen bir su içtik, böyle açmak nasipmiş <laughs> demek ki. Evet, o kadar dikkat ettiğim halde, her şeye son kez baktığım halde su. Ama bizim hayat kaynağımız tabii ki orada da durabilir, başka şeyde de durabilir. Evet, sizlere şimdi Ekim ayını anlatmak üzere karşınızdayım. Ekim ayı içinde 3 tane çok güzel enerjiler var. Kendi hayrımıza kullanırsak çok güzel tabii ki. Birincisi 2 Ekim'de Dolunayımız var Koç burcunda. 16 Ekim'de yeni ay Terazi ve tekrar 31 Ekim'de de dolunay Boğa burcunda. Bu bize neyi anlatıyor? Yani bu ay büyük yüksek enerjiler altında 3 kez kalacağız demektir. Tabii ki kendi hayrımıza kullanırsak, olumlu da kalırsak ve ritüeller, Neslihan Şirin ritüeller yazın ve lütfen yapın derim ben. Bu kanalıma ve diğer kanalım Neslihan Şirin Hayat'a, yani kahve fincanı falları kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum sevgili aslanların. Şimdi açıyoruz bakalım. Özel danışmanlık içinse WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Şimdi sevgili Aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslanlar. Kılıç kralımız çıkıyor. Bir karar, bir zafer. Evet, yasalarla ilgili, devletle ilgili güzellikler aslında soğukkanlılıkla verilmiş bir kararla birlikte Ekim ayına giriş yapıyorsunuz. Burada değnek beşlisi, sizi bu verdiğiniz kararlardan memnun olmayanlar cıngar çıkarıyor. <laughs> Ya da şöyle anlatabiliriz, kontrolsüz enerjilere maruz kalıyorsunuz. Ve burada kılıç onlusu, bu kontrolsüz enerjilerden dolayı üzülüyorsunuz. Çünkü sizin alanınızın dışında bir kontrolsüzlük var. Ve sizi en çok üzen budur aslında. Çünkü aslanlar nedir? Aslan burcu bir liderdir ve her şey onun kontrolü altında olmak zorunda. Olmadığı zaman üzülebilir. Ve kendisi de çok iyi niyetle, cömert, iyi niyetle insanlara yaklaşabilir. O yüzden de hani insanlar ona böyle kontrolsüzce yaklaştıkları zamanda da çok kızabilir. Böyle pençe bile atabilir. Şimdi parası çıkmış. Evet, paralar paralar üstüne, şanslar şanslar üstüne aslan burçlarına gelsin diyoruz. Çünkü acayip bir şekilde büyük bir süreklilik, mutluluk var.
Adalet kartı da adaletle ilgili işleri olanlar, bakın devletle ilgili işleri olanlar. Adalet bir kadın ismi değildir. Her yerde vardır. İlahi adalet de vardır. İşte bakın burada çıkmış ve size diyor ki ilahi adalet geliyor ediyor, hiç merak etmeyin diyor. Şimdi burada tekrardan bakıyoruz bakalım. Ekim'in, hep Eylül'de kalmışım henüz. İlk 10 günü, ilk 10 gününün sonunda 12'si 13'ü gibi de olabilir. Enerjiler iç içe geçmeli, harika bir mutluluk fırsatı geliyor dedik. Ve adalet sizinle birlikte olacak. İlahi adalet de sizle birlikte olacak. Biraz kısıtlılıklar görüyorum. Kısıtlı görüyorum. İkilemde olmanızdan dolayı harekete geçemiyorsunuz. Bir türlü harekete geçemiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben harekete geçeyim ama olmuyor. Çünkü kararsızlık yaşayacaksınız. 15-16 gibi. Aslan, yay, koç kendiniz çıkmışsınız. Kendiniz gibi yine bu kişilerden fayda görebilirsiniz. Kadın ya da erkek, cinsiyetsiz bakıyoruz. Ve burada kupa kralı var. Kupa kralımız da bize der ki ben artık güzel kısmetli işler yapıyorum, paralı işler yapıyorum, böyle teklifler bekliyorum, romantik olacağım diyorsunuz, platonik olacağım diyorsunuz. Belki bir taşınmayı öngörüyor bu kart. Yani belki diyorsunuz ki ben bir taşınma, bir yolculuk istiyorum, gezmek istiyorum ama yapamıyorum, kısıtlı. Yani devletten yana konulmuş bir kısıtlılık var. Bakın yurt dışına çıkmak isteyen aslan, yükselen aslanlar için. Değnek kraliçesi, yine kendiniz çıkmışsınız ve burada sizin gibi yine aslan, yay, koç insanlara anlatabilir, aklınızda olan kişilere anlatabilir. Bakın ateşlerden kendiniz gibi insanlar, flörtünüz olabilir, patronunuz olabilir, iş arkadaşınız olabilir ya da sizsiniz bu. Bakın üzülüyorsunuz. Erkek aslanlar, bakın üstünüzde bir gece uykusuzluğu, altınızda bir gece uykusuzluğu ve sürünme modları geçmişten gelen. O zaman sakin olacağız. Çünkü bunu da böyle çalıştırırsak birileriyle çatışmadan dolayı üzülüyorsunuz. Ve devletle yine söylüyorum, işi olanlar bu dönemde dikkat etsinler. Yani hakkaniyete, adalete çok dikkat edin lütfen, söylediğim budur benim. Çünkü ne alırsak, ne verirsek onu alıyoruz biliyorsunuz bu evrende. Güzel bir kutlama. İkilemde kaldığınız şey açılacak. Yine Ekim'in sonuna doğru çok güzel bir kutlama yapıyorsunuz. Fakat Ekim sonu, bakın Ekim'in bir tane daha çekiyoruz. Çabala diyor kartlar. Çabalamıyorsun yeterince ya da hayal kırıklığına uğradın mı bırakıyorsun. Çabala çabala. Tekrar. Bak bu kartta çabalayan, kayaya çıkmaya, tırmanmaya çalışan bir insan var. Hemen okuyalım.
Zaman zaman çabalayıp hayal kırıklıkları yaşasam da kendime inanıyorum, kendime inanıyorum. Ertelemeleri bırakıyorum, hızlıca hızlıca tekrar çabalıyorum. Ödüller, terfiler sırayla bombastik bana geliyor diyor. Evet, çaba çıktı. Kader çabayı seviyor. Bakın ikilemdesiniz dedim. İkili kartlar çıktığı zaman böyle derim ben, ya da kısıtlılık devam edecekmiş devletle ilgili. Yurt dışına belki çıkma çabalarınız var ya da içinde bir yerlere gitme çabalarınız var, iş çabalarınız var. Yine kısıtlı borsa, kumar, risk alanına girmiyor aslanlar Ekim ayı içinde. Yatırım yapacaklarsa gerçekten bir altın, bir salkım, bunlara yatırım yapabilirler. Ama borsa, piyango, kumar, risk alanı evinin sahibi aslanı bozar. Onun için bakın altın tutan bir kadın var elinde. Altın tutan kadın. Çok bereketli, bolluklu bir kadın. Aslında sizin hayatınızda olan biri olabilir bu. Ve siz bunu göremiyor olabilirsiniz. Bereketli bir arkadaşınız da olabilir. Onun şansı, onunla olursanız onun şansı size de gelebilir. Vallahi altın tutan kadın çıktı. Evet, aslan erkekleri gözlerini açsın etrafındaki kadınlara ya da sizlerin hayatınızda olması gerekmiyor. Kadın aslanların da zengin, bereketli bir kadın arkadaşlıkları olabilir diyorum. Çok güzel çıktı ve bu arada tabii ki Instagram hesabım Neslihan Şirin. Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz ve orada her gün çok güzel olumlamalar, çok güzel, harika storyler atıyorum. Sabah kalkıyorum, kalktık, gezdik, tozduk, işte aman aman da tarçın, aman da Cango derken bütün gün ne yaptığımdan haberiniz <laughs> olabilir. O kadar düştüm yani bu arada sosyal medyaya. Tabii ki yeni ay ve dolunayların ayrıyetten videosunu çekeceğim. Biraz burada şansları görelim. En büyük şans sizin kendi elinizde bakın. Ya da balık, yengeç, akrep bir erkekten alacağınız bir şans var, bir kısmet var. Yan yana bakıyorsunuz ama o insan biraz kırılmış olabilir, arkasını dönmüş olabilir ya da tanışacağınız bir insana anlatıyor, bolluklu, bereketli bir insana anlatıyor. İnsanlar, insanlarla ilişkilerdesiniz siz anladığım kadarıyla. Böyle işler yapan aslan burçları dikkat etsinler, kırmamaya özen göstersinler, tabiri caizse karakteristik olarak değişsinler, biraz alttan almayı öğrensinler. Evet, dik köşelerimiz, sabit fikirlerimiz yok. Biz çok relax olmak zorundayız. Evet, Neslihan Şirin kartlarından da almak isterseniz yine aynı WhatsApp numarasıyla yazabilirsiniz bana. Çok güzel, harika kartlar bunlar. Ve de efendim Instagram'ı da söyledik, özel açılımı da söyledik. Her şeyi bu videonun altında WhatsApp numarasından öğrenebilirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Güzel bir Ekim geçirin.